Küçük küçük doğradığım etleri, yani dana eti, küçük küçük doğradım. Güzelce kavuracağım. Bu hamurun içine konacak. Şimdi hamurumu yapmaya başlayacağım. Hamurumun ortasını güzelce açtım unumun. Birazcık tuz koyuyorum, göz kararı. Şöyle eti de koyduğum için şey yapmayalım. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Ve iki etapta bir bardak su koydum. Etimi de aktarıyorum içine. Biraz karabiber. Güzelce yoğuracağım şimdi. Aldığı kadar su, ekmek hamuru gibi böyle mayalı bir hamur yapacağım kulak memesi kıvamında.
Şimdi elimle yoğuracağım. Çünkü kaşıkla olmaz. İyice birbirine girmesi lazım. Etle nohut, etle nohudumu da düdüklüye koydum. Yarım saat pişireceğim. Yarım saat pişirdikten sonra bakacağım, pişmemişse geri pişireceğim. Her et aynı pişmiyor çünkü. Arkadaşlar, hamurumun görüntüsü böyle. İçine etini kattım, ununu, tuzunu, bir tane yumurta, su yoğurdum. Şimdi bunu küçük küçük mantı gibi dökeceğim. Keseceğim yani. Canlarım, gördüğünüz gibi böyle bıçakla kestim. Hemen üstüne biraz un atıp böyle, böyle de yapabilirsiniz yani. Ama isterseniz böyle şekil de verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bundan onun farkı, çok bir farkı yok yani. Eskiden biz hepsini tek tek böyle yapıyorduk. Böyle. Böyle. Ama böyle de yapabilirsiniz. Fark olmuyor. Gördüğünüz gibi. Kesmeden önce böyle inceltiyorum. İncelttikten sonra keseyim böyle. Şu kadar olur. Şöyle. Sevgili arkadaşlar, şiş böreğim hamurunu döktüm. Kestim yani ince ince makasla şeyle, bıçakla. İsterseniz sıkıp bırakın, isterseniz öyle una karıştırın. Birbirine yapışmaması için böyle una karıştırın. Gördüğünüz gibi yapışmıyor. Şöyle. Hepsini güzelce döktüm. Bitirdim. Ee, üç yüz dört yüz gram falan vardı etim. İçine doğradım. Bir yumurta, tuz, su, un. Yoğurdum. Ondan sonra böyle mantı gibi döktüm. Kestim yani bıçakla ince ince yapıp kestim. Böyle. Şimdi haşlayacağım bunu. Şeyin üstüne, tezgahın üstüne de serdim. İsterseniz biraz bırakabilirsiniz kurusun. Yani ama eğer kültüre buzluğa koymak isterseniz e, haşlayıp koyun. Böyle koymayın. Haşlayıp paketlere koyup koyabilirsiniz yani buzluğa da. Ondan sonra istediğiniz zaman çıkartıp yapabilirsiniz.
Burada da gördüğünüz gibi etimi nohutumu kaynattım. Haşladım. Güzelce hazırladım. Şimdi hepsini bir araya katacağım yani. Arkadaşlar suyumu koydum. Kaynıyor. Bir tutam tuz atacağım içine şimdi. Çok değil yani. Çok atmayın tuz. Biraz tuz atacağım. Tuzlukla. Çünkü her şeyime tuz koyduğum için çok tuzlu olabilir. O yüzden suya az bir şey tuz atın. Haşlaması için. Şimdi içine e, şiş böreklerimi bırakacağım. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Böyle kaynayacak ki ne dağılmasın, yapışmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şiş böreklerim kaynıyor. Yapışmadı. Güzelce görüntüsü hoş. Şiş börek yemeğimin hamurları kaynıyor. Arkadaşlar şiş böreklerim kaynadı. Şimdi kefkirle, yani delikli kaşıkla çıkaracağım. Soğuk suyumun içine atacağım. Gördüğünüz gibi mükemmel olmuşlar. Yapışmasın diye soğuk suyun içine atıyorum. Antep'te bayram, bayramda yuvarlama yaparlar. Bir de bunu yaparlar yani bayramlarda. Şiş börek. Yani mantı, mantı gibi de yap, yiyebilirsiniz. Üzerine sos yapıp e, yoğurda, sarımsaklı yoğurda üzerine döküp, sarımsaklı yoğurda koyup üzerine salça, kırmızı biber kavurup koyabilirsiniz. Çok güzel olur servislerde. Misafir geldiğinizde, geldiğinde yani yapabileceğiniz güzel enfes bir tat.
Bir buçuk kilo unla yani iki yemek yapabilirsiniz. Şimdi buradan süzgece dökeceğim. Bundan sonra işleme devam. Sevgili dostlar, ben iki defada kaynattım yani yaptığım şeyi. Çünkü biraz e, şeyli, metaketli bir şey yani. Böyle yapışabilir, e, dibi tutabilir. Çünkü un var içinde, muhallebi gibi oldu. Gördüğünüz gibi etli hamurum suyun içinde böyle kaynıyor. İkinci defa yani bir defa yaptım, bu da ikinci defası. İki kere de haşladım yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da soğuk suyun içine atacağım. Burada gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Harika bir lezzet. Denemenizi isterim yani. Ee, çok pratik aslında, hamuru yoğurup bıçakla kesip una karıştırıp haşlıyorsunuz. Canlarım, şimdi yoğurdumu hazırlıyorum. Şu şeyim, e, şiş böreğim için yoğurdumu hazırlıyorum. Bir buçuk kilo yoğurt, bir tane yumurta sarısı koydum. Bir tutam da tuz. Bir tutam tuz koysanız yeter. İyice bunu karıştırın kaynara çıkana kadar. Kesilmesin diye kaynara çıkana kadar karıştırmam lazım. Böyle özleye özleye güzelce kaynara çıkana kadar, yani kaynamaya başladı mı zaten kesilmez. Böyle bir buçuk kilo yoğurt, bir yumurta sarısı, bir tutam tuz. Şimdi biraz sıcak su da koyacağım yavaş yavaş içine. Karıştırarak koyacağım ama.
Çabuk kaynasın diye. Yumurtamın beyazını buraya aldım. Biraz sonra çiçeklerimin dibine götürüp atacağım. Yani onu ziyan etmeyeceğim. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırın. Altını son şeye açın. Kaynara çıktıktan sonra da altını kısmamız lazım. Aha da böyle durmadan karıştıracağız. Kesilmemesi lazım. Tıkır tıkır kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra etle nohudunu, e, hamurunu içine katacağım. Şiş böreğine. Arkadaşlar, hamurumu da attım içine. Güzelce karıştıra karıştıra pişiriyorum. Arkadaşlar, üzerine biraz aspir attım. Aspir bu oluyor. Bazı insanlar tanımıyor yani bazı yörelerde, farklı yerlerde farklı şeyler derler.
Farklı isimleri var.
Aspir derler. Ondan sonra cama güzel bir görünüm de kazanıyor. Çok da faydalı bir şey aspir. Buraya da yağına birazcık yağ koydum. Yarım bir çay e, bardağının yarısı kadar. Azıcık kırmızı biber atacağım. Bir yemek kaşığı nane atacağım. Ve kavuracağım onu. Bu sosu için, üzerine sosu için. Bazı yörelerde soğan da kavuruyorlar ama ben soğan sevmiyorum içinde. O yüzden yapmıyorum. Soğan kavurursam biraz daha tadı değişik oluyor. Azıcık pembeleşinceye kadar kavuracaksınız.
Bu kaynadı.
Şöyle. Onun altını kapat. Altını kapattım. Ocağın üstünden kenara çekeceğim. Şimdi üzerine sosunu da döküyorum.
Böyle. Güzelce. Oh. Mis mis. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olun. Bildirim zilini de açın. Orada komentarlar, yani yorumlarınızı yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Güzel yorumlarınızı. Beğenmezseniz de yazabilirsiniz. Her türlü şeye açığım yani.